Geldiniz, şeref verdiniz.
Fas'tan Alo Fatih demek milli irade hırsızlığı değil midir? Bizim görüşlerimizin ekranlardan altyazıyla geçmesine kırmızı görmüş boğa gibi saldırmak, haberlerimizi kaldırma emri vermek milli irade soygunu değil midir?
Suskunluğunu bu sözlerle bozdu Devlet Bahçeli. Başbakan Erdoğan'a sert sözlerle yüklendi.
Anketlerdeki oylarımızı kasıtlı olarak düşük göstermek, milli irade dolandırıcılığı, milli irade kalpazanlığı, milli iradeyi zimmete geçirme değil midir?
M H P lideri Bahçeli Ankara'da partisinin yerel seçim kampanyasının tanıtımında anket manipülasyonu iddialarıyla ilgili ilk kez konuştu.
Anlaşılan Fatihler uşak olmuş, Başbakanın kurşun askerliğine gönüllüce razı gelmişlerdir. Biz Mehmet'ten Fatih çıktığını biliyorduk da Fatih'ten fasulye, fason karakter, otomatiğe bağlanmış kukla çıkacağını hiç tahmin etmemiştik.
Bahçeli daha sonra sözü yolsuzluk soruşturmasına getirdi. Başbakan'a yargıya engel olma çağrısı yaptı.
Başbakan yargıya duvar olmamalı. Yetkisini kötüye kullanmamalıdır. Paralel yapılanmanın üzerine gitmeli, kendisiyle birlikte oğlunu alıp hukuk karşısında hesap vermelidir. Hükümete sesleniyorum. Ekmek Bedir'in, su Hıdır'ın, yiyin kudurun, için kudurun.
Muhalefetin sansür dediği yeni internet yasakları da M H P liderinin gündemindeydi.
Ama süremiz doluyor. İnternet perdelenmiştir. İnternet zaptiyeleri sanal medyayı susturmak ve kirli çamaşırların ifşa olmasını önlemek maksadıyla meclisi faşizan emellerine alet etmiştir.
Bahçeli otuz Mart yerel seçimleri için provokasyon uyarısı da yaptı. M H P'lilere sandıklara sahip çıkın dedi.
Sandık yolsuzluğunu düşünenler otuz Mart günü oy dağılımında sahtekarlık planlayanlar şunu aklınızdan çıkarmayınız ki böylesi bir rezilliğin en ufak ipucunu yakalarsak dünyayı başınıza yıkarız.